Merhaba, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta seçmiş olduğum ne okuyalım ne izleyelim konusu Bataklıkta Gece Yarısı. Kitap gizemli bir konuyu, karanlık sırları ele alan, yazarın romanlarda genellikle gerilim ve aşk romanları yazan bir yazar. Polisiye tarzı yer almakta daha çok. E, bu tarz şeyleri seviyorsanız tam size göre. E, biraz kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitap aslında e, gizemli olan dediği nokta reenkarnasyonu ele alan bir kitap. Diğerlerinden biraz farklı. Ama e, bu insanlar tabii reenkarnasyonu, reenkarne olduklarını bilmiyor e, hikayede. E, yani bir eve gidiyor ve o eve aşık oluyor oradaki insanlar. Bu beni çok etkilemişti ve bunu okuduğum dönemde reenkarnasyonla ilgili işte merak edip araştırmıştım. Reenkarnasyon nasıl bir şeydir diye. Beni çok etkilemişti bu kitap. Kitaba bayılmıştım. Zaten bu yazar inanılmaz. Yazarımızın adı Nora Roberts. Bu, bu kitap ikinci el bulabilirsiniz. E, piyasada tekrardan basılmıyor. İkinci el bulabilirsiniz. Kütüphanelerde bulabilirsiniz. Bence Nora Roberts'in ne hangi kitabını bulursanız bulun, alıp okuyun derim ben. Çok beğeneceğiniz şekilde yazdığını düşünüyorum. Ve birçok insanın da zaten Nora Roberts'i beğeniyor. Ee, neyse biz devam edelim e, kitabımıza. Ee, kitap iki bin yedide filme çekildi. iki bin yedide filme çekildiği zaman e, filmin adı Hayaletli olarak, Hayaletli Ev olarak internette yazarsanız bulabilirsiniz. Ama farklı hayaletli evler de var. E, ben size posterini e, göstereceğim zaten. Bulur ararken daha rahat bulabilirsiniz diye e, merak etmeyin. Hayaletli o evi de gördüğümde ben aa dedim bunu mu çektiler, aa bu filmi mi yaptılar diye böyle bir sevmiştim. E, tabii kitapla her zaman söylediğim gibi e, farklılıklar aktarırken sinemaya farklılıklar olur. Çünkü bazen çekim uygun olmayabilir. Anlatımda farklı şeyler var ama çekimde imkanlar olmayabiliyor. Bunları da zaten bilerek izliyoruz biz. Yani bunu da belirteyim.
Ve notlarımda şöyle bir detay yazmışım. Nora Roberts'in birçok kitabını e, filme aktardılar. E, birçoğunu bulabilirsiniz. Ve ben e, eğer bulamazsanız kitaplarını, filmlerini de mutlaka izlemenizi öneririm. Kitabın adı Bataklıkta Gece Yarısı. Yazarın adı Nora Roberts. Yayın evi Appleton. Filmin adı Hayaletli Ev. Aldığı puan beş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.